İşletmemize gelen Volkswagen Passat aracımızın müşterimiz e, virajlarda uğultu, tam sağ tam sola dönerken uğultu problemiyle geldi. Yaptığımız incelemelerde porya bilyalarını kontrol ettik, akslarını kontrol ettik. Bunlarda bir herhangi bir problem olmadığını tespit ettik. E, fabrikasyon bu araba, araçlarda e, iki litre yağ koyulur. Yani fabrikanın şanzımana koyduğu yağ iki litredir. Bu ses şanzımanın içinden geliyor. Şimdi burada fabrikadan çıktığını böyle yağını, şanzıman yağını aldık aracımızın. Burada iki litre yağımız var. Bu iki litre olduğu için şanzımanımızın içindeki yağ akısın, akız frezelerine kadar ulaşamıyor. Bu yüzden tam sağ tam sol dönüşlerde bu gibi uğultular, bu gibi seslerle karşılaşıyoruz. Şanzıman yağını şimdi tam seviyesine üç litreye tamamlayalım. Tekrar aracımızı süreceğiz. Şanzıman yağını değiştirdik. Söylediğimiz gibi tam üç litre yağını tamamladık. Şu anda hiçbir sıkıntımız, hiçbir sesimiz kalmadı burada. Bu şanzıman yağı probleminden dolayı, eksikliğinden dolayı e, çok şanzıman değişen, çok şanzıman söküp dağıtanlar oluyor. Yani bu bir bilgi amaçlı olsun. Bu şanzıman yağımız eksik olduğunda bu gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz.